Merhaba arkadaşlar. İlk web sayfamızı oluşturmaya başlamadan evvel bir iki terim var. Onları da öğrenelim son olarak. Ve ardından hemen ilk web sayfamızı hazırlayalım. Şimdi bir web sayfasının nelerle başladığını, hangi kodlarla başladığını, hangi kodlarla bittiğini bakalım. Bir web sayfası HTML kodlarıyla başlar, HTML kodlarıyla biter. Bakın ne demiştik daha evvelki dersimizde? HTML taglar açılır ve tekrardan kapanır demiştik. Her tag istisnalar olmak kaydıyla her açılan tag kapanmak zorundadır ve bir yerde bitmek zorundadır. Burada da HTML başlangıcı ve bitişini gösterir. Şunu gördüğümüz yerde bu etiket yani tag HTML sayfası kodlarının başladığını, en sonunda gördüğümüz şu da bu etikette HTML kodlarının burada bittiğini, sona erdiğini gösterir. İlk sayfamızda kullanacağımız kodlar da şunlardır. Bakın neler olduğunu görelim. Biz bu kodları şimdilik sırayla yazmaya başlayalım. Siz buradan kopyala yapıştırla da yazabilirsiniz, yanlışlık yapmamak için. Ben şurada gösteriyor olacağım size bunları. Öncelikle küçük harfler olmak şartıyla HTML tagımızı açtık. Ve bakın HTML tagımı bitirdim. İlk başta açtığım tagı hemen kapatıyorum farkındaysanız. Ve ardından hemen ikinci tagım olan head'i yazıyorum. Ve head'imi kapattım. Bakın açtığım tagı hemen kapattım. Head'in içerisinde title denilen bir tag var. Yine bunu da yazıyoruz. Anlamlarına şimdilik takılmayın. Birazdan bunların anlamlarının neler olduğundan bahsedeceğim zaten. Şurada body'ye yazıyorum ve son olarak body'yi kapatıyorum. Şimdi kaydetmeyeyim. Kaydetme işlemi birazdan söyleyeceğim. Title kısmı sitemizin başlığını bize gösterir. İsim başlığı kısmıdır title kısmı. Title ve title etiketi içerisine yazdığımız başlık sitemizin üst kısmında gözükür. Birazdan ön izleme yaptığımızda, yani çalıştıra tıkladığımızda nerede neyin gözüktüğünü göreceğiz. Burası sitemin başlığı diyorum.
Ve alt kısımda da body'nin içerisine de herhangi bir şey yazmadan, bakın bir tag açmadan direkt içerik yazılarımı yazıyorum. Çünkü body ve body tagları içerisinde yazılan yazılar ne yapar? İçerik olarak değerlendirilir. Dolayısıyla olduğu şekilde ne yapar? Çalıştırılır. Buraya da burası benim ilk web sayfam yazıyorum. Ve son olarak şimdi bunu kaydetme adımı var. Kaydetme adımını nasıl yapacağız? Dosyadan kaydete tıklayacağız. Bakın kaydetme konumu olarak eğer sizde direkt kodlar otomatik gelmediyse, yani kodlar klasörü otomatik olarak seçili gelmediyse, farklı bir yer geldiyse masa üstünüzdeki kodlar klasörünü seçerek buraya bu sitenizi, bu sayfanızı kaydetmeniz gerekiyor. İsmine ne vereceğiniz burada söyleyelim. Öncelikle bakın yapmamız gereken neydi hatırlayalım. UTF-8 olarak kodla, dillerden H'de HTML'i seçecektik, değil mi? Ve kaydederken bakın şurada aşağıda Hypertext Markup Language File olarak gördü. Ben burada H'yi seçmemden sonra ne yaptı? Bunun bir HTML sayfası olarak değerlendirdi kaydetmek için. Buraya ben ismini ilk sayfa nokta HTML olarak yazıyorum. Kaydete tıklıyorum. Kodlar klasörümün içerisine de gittiğimde, bakalım ilk sayfa HTML olarak burada görüyorum. Şimdi tekrar buraya gelelim. Dosya burada Notepad++ içerisindeki çalıştır seçeneğinin kısa yolu F5'miş. İsterseniz F5'e de basabilirsiniz. Ama bu sefer neyle çalıştıracağınızı size soracak. Buradan Launch in Chrome, yani Chrome ile çalıştır, Chrome internet tarayıcısıyla çalıştır seçeneğini tıklarsanız bakın ilk web sayfanızı oluşturmuş oldunuz. Şöyle bunu yan tarafa doğru küçültüyorum. Gördüğünüz gibi şimdi buradan baktığımızda title kısmı sitemizin isim başlığıydı. Görüyor musunuz? Burada sitemin isim başlığı şeklinde bir yazı var. Bakın o yazı tam şurada çıkıyor. Burası sitemin isim başlığı. Body içerisine yazdığım yazılar da şurada gördüğüm yazılardır. Böylelikle ilk web sayfamı ne yapmış oldum? Oluşturmuş oldum. Artık bundan sonra yeni öğreneceğim kodları da buraya yazarak yeni web sayfalarını hazırlayacağım anlamına geliyor. Şimdi burada bilmeniz gereken başka neler var? Mesela Bir web sayfasının bu kodlarınla ilgili, hani ben bu kodları nasıl ezberleyebilirim? Bunlar nedir? Ne anlama gelir? Ne ifade eder bize diye soracak olursanız, onu da size şöyle tarif edebilirim. Bakın bir insan gibi düşünün bu olayı. Şu gördüğünüz kodlara bir insan vücuduyla bakın. Mesela kelime anlamı ifadesiyle tarif edersek, bakın head İngilizce kafa anlamına gelir. Head İngilizce kafa anlamına gelir. Body İngilizce vücut anlamına gelir. Demek ki neymiş? Burayı bir insan gibi kabul edersek, insanın bütün vücudu şuradan oluştuğunu düşünün, tamamını. Yani bir insana baktınız, karşıdan karşıya şöyle görüyorsunuz insanı. HTML bu insanın görüntüsü olarak düşünün. HTML'in tamamını o insanın görüntüsü olarak düşünün. Head'i o insanın kafası olarak düşünün. Siz bir insanın ancak yüzünü gördüğünde ne yapıyorsunuz? Yüzden ismini hatırlıyorsunuz, değil mi? Yüz şöyle baktığınız zaman tanıdığınız bir insana yüzüne baktığınızda o insanın ismi aklınıza geliyor. Veya böyle hani çok belirgin bir özelliği yoksa daha çok yüzünden o insanın kim olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bakın burada da title, şu kafa kısmı nerede başlıyor? Kafa kısmı burada başlıyor, burada bitiyor. İnsanın kafa kısmından sonra ne geliyor? Boynu ve vücudu geliyor, değil mi? Burası da vücudu olarak düşünün insanın. Tamam mı? Buradan sonraki kısımda ise ne yapıyoruz? Vücut içerisinde o sayfanın içerisindeki içerikleri yazacağız. Bu şekilde bir sıralamaya göre, yani bir insan benzetmesiyle bu kodların sıralamasını aklınızda tutabilirsiniz. Bakın ilk olarak HTML kodlarını yazdık. Bakın HTML ile başladık, HTML ile bitirdik. İnsanın kafası var, insanın yüzü var ve o yüzünü gördüğünüz anda o insanın ismi aklınıza geliyor. Bakın title'ı oradan aklınızda tutun. Ve sonra insanın kafasından sonra boynu ve vücudu var, değil mi? Bakın şurası da vücudu olarak düşünün insanın. Bu şekilde bu kodları aklınızda tutup ezberleyebilirsiniz. Normalde bir HTML sayfası bunlardan oluşur. Yani temel olarak temel kodları bunlardır ama bunların içerisinde daha birçok öğreneceğimiz şey var tabii. Sadece bu kadar koddan oluşmuyor bir HTML sayfası. Ana kodları bunlar olarak söyleyebiliriz. İlk ders olarak bu bilgileri bilmemiz bizim için yeterlidir.